Nasıl? sekiz kiloluk. Abartıyorduk. otuz kilo diye.
Bizi şuradan ısrar ısrar ustalarım.
Suda mı çekeceğim?
Yürü bakayım abinizin yanında. Hadi.
Gel.
Hayır,
Hadi sevin balığı. Hadi balığı sevin.
Gel balığı sev.
hayır.
Kaç tane aldın?
Ne kadar tarttınız mı balığı?
elli iki kilo.
elli iki kilo. Boyu? Sizin boyunuz herhalde.
Aynen.
Nasıl yakaladınız anlatabilir misiniz?
Vallahi oltayla yakaladık. Oltaya vurdu ama zor çektik yani.
Ee, bu...
Çok uğraştırdı ama aldık. Demek ki varmış bu büyüklükte balıklar. Yani biz de yok zannediyorduk ama gerçekten varmış. Umarım daha da büyüğü vardır diye düşünüyorum artık bunları görünce.
Şu ana kadar yakalanan en büyük balıklardan bir tanesi herhalde.
Aynen. Geçen sene otuz kiloluk falan yakalamıştık ama bu bambaşka. Yani ilk böyle bu kadar büyük balığa denk geldim ben.
İşte e, isteyenler var mı? Ee,
Çok isteyenler var da vermeyeceğiz biz. Bunlar aşağıdan mı çekeceğim?
Bayı, bayağı ne yapacaksınız?
Kollarım koptu. Kalkmıyor ki.
Sırtını alsan yok.
Ha?
Sırtını şöyle alsan.
Alayım mı?